Türkiye Ömer'e hiç gelmedi.
Bak görüyorsun değil mi? Gene laf sokuyor. İlla açacak konuyu.
Bak gözünün üstünde kaşı da var çiçek.
Ömer, bak Buruk ne diyor?
Hı? Pardon ya. Ne dedin?
Ya diyor ki beni hiç kapalı çarşıya götürmedi diyor.
Şevket harika bir fikir. Hadi sen bugün karını, gelinini, Buruk'u al ve kapalı çarşıya götür ha. E malum Ömer biraz dinlenmeli.
Ay ben gitmeyeli yıllar oldu vallahi.
Yok, ben hiç almayayım. Biraz işim var da.
Kapalı çarşı. Şahane. Ben hemen hazırlanıyorum.
Hay Allah, bak gelinin seni refüze etti ama karın çok mutlu.
Odamdayım ben. Afiyet olsun size.
Ağrısı var herhalde. Hiç keyfi yok bugün.
Hayır, Gülfem'i düşünüyordur.
Şevket.
Aa, tabii sevgili gelinim dün olanları bilmiyor değil mi? Dur bak ben sana şimdi anlatayım. <clears throat>
Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz.
Bak Gülfem, dün orada neler döndü, bahçemde neler yaşandı bilmiyorum. Oraya gelmek de istemiyorum. Buna beni mecbur bırakma ve hemen ara.
Buruk'un ağzı kulaklarındaydı. Bakalım kapalı çarşıdan neler alacak. Ne düşündüğünü biliyorum. Ama boşuna düşünüyorsun. Dün olanlar apaçık ortada. O kadın seni bilerek bıçakladığını Gülfem'e itiraf etti. Ve Gülfem de seni haberdar etmek için soluğu burada aldı. Ama yine her zamanki gibi Cihan imdada yetişti ve o uğursuz kadını kurtardı.
Başka ne olabilir Ömer? Gülfem senden ne saklayabilir ki?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.